Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mafia Definitive Edition iki dördüncü bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölüm iki üç tane küçük angarya iş yapıp ondan sonra da arkadaşımız ve hastasıyla biriyle tanışıp bir soygunumsu gibi bir işe gidecektik. Ama öncesinde buradan birini almamız gerekiyordu. Onu alacağız. E, bu arada şunu da fark ettiniz mi bilmiyorum. Laptop birazcık kitaplar ve okuma kitaplarıyla birazcık yükselttim. Kamerada daha iyi çıkayım diye. Bu arada bir de yeni araba çaldım. Görüyorsunuz yolda buldum. Bayağı hoşuma gitti. Kabrio gibi yeşil. <clears throat> Çaldım. Şimdi şu evine gidelim bakalım, gideceğimiz kişinin evine. Maria'nın dairesi. Aynen. Maria'nın dairesini kapı işaretini kontrol et diyor. Şey. Bu mu? Bu değil. Boşuna çaldık kapıyı ya. Ha buymuş lan, şeyde yazıyormuş, tamam. Tek de doğru yeri buldum.
Yeah, can I help you?
Yeah, hello, ma'am. Uh, Henry Tomasino sent me.
<clears throat>
He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Rights Administration.
Evet. Ofisteki ufak bir sorun için yardım istiyoruz.
Yeah, I heard about that. What do you need from me?
Uh, I need to get in there tonight.
All right, tell you what.
İçeri gireceğiz.
My sister's in the hospital right now. If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know.
Ne?
It's right across the street from the O P A, so it ain't like you're gonna be going out of your way.
Ha, tamam, hastaneye götüreceğiz bunu. Tamam.
Sure, no problem.
Hadi yürü o zaman, götüreyim ben seni. Hastaneye bırak. Gel bakayım ablacığım. Yalnız köpek nereden avlıyor böyle ya? Bak yeşil kabriyo arabamla bırakayım seni, gel. Üstü daha e, şey yeşil, kapalı yeşil, altı daha açık yeşil. Çok güzel duruyor vallahi. Ben ma bir yanında da mavisi vardı ama mavisini istemedim. Bunu istedim. Nerede kadın, geliyor mu? Hah geliyor. Aa, o siktir, çarptık arabayı ya. Oha ne ara bindi lan kadın?
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right?
Lamba gitmiş be, far gitmiş.
I seen the way you kids drive these days.
Eee güvenli kullan bakayım, güvenli araba.
All right, kid. The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back.
Tamam. kırkı geçmeyeceğiz yani, anladım.
They keep the back door open at night.
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in.
Gel, Mafya birde de L'ydi herhalde. He he L'ydi.
You're looking for the safe, right?
Yeah, how'd you know?
Lucky guess. It's on the top floor.
Ha bak yeri de söylüyor.
So's the director's office. That's where the keys are.
Üst katta müdürün odasında. Anahtar oradaymış.
Okay, so I go in through a window round the back, then head upstairs to the director's office, right?
Aynen.
Right. And be careful, there's guards in there at night.
Bekçiler var. Tamam.
Don't let 'em see you.
Zaten olmazsa olmaz şaşardım. Şunu götürek bırakak hastaneye. Oh çarpıyorduk.
Are you nuts?
Hastaneye getirdim de. <laughs> Şurada arabaya çarptım köşede dönerken. Araba dönmedi yüksek hızlarda. Empire General Hospital getirdik adını.
All right, kid. Drop me at the hospital right here.
İn abla in.
The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid.
Ofis yolun yukarısındaymış. Önemli değil ablacığım, sen hadi in de biz işimize bakalım.
Thanks, Maria. I'll see you.
Şu kulağım kaşındı. Böyle sanki çok mu yükseltmişim lan laptopu? Şöyle durduğumda saçım aşı. Gerçi saçımı ne yapacaksın, saçıma bakıp. Oyuna bakın oğlum.
Ay, bakalım neyle karşılaşacağız. Şuradan mı? Şuradan. Arabayla girsem mi oraya? Yok, arabayla giremem. Araba burada dursun o zaman. <laughs> Arabamı çarptım ya. Şu haline bak. Neyse. Şurada yaşlılar var. O nasıl ses lan öyle? <gasps> Diye ses çıkartıyor. <laughs> Koşsana koş. Şurada hayvan gibi şey parlıyor. Tırman bakayım üstüne. Ya bunu niye arasan yaptın ki abi? Yani neyse, her şeyi şey yapıp durmayayım, eleştirip durmayayım ya ben de. Ay, ay. Böyle iyi olmuş mu acaba ya? Vallahi. Ee, nereden çıkacağız oraya? Yani laptopu yükselttim ya. Tamam. Buradan değil sanırsam. Yok, buradan değil. Şuradan da var. Şuradan da sanki var giriş. Şuradan gitmek istiyorum. Şuradan. Heh. Buradan. Tamam. Ee, buradan bir girelim. Oo, içeriden ses geldi lan. Şuradan çıkarsak kapıdan.
Yeah, I'll believe that when I see it. That pipe down place ain't
Şey neydi siper lan? Hey. Yanlış bastık. Siper yok muydu lan bu oyunda?
I'm gonna go mess around. Good riddance.
Siper, ha tamam, buldum siper tuşunda. Aa, birisi buraya geliyor lan. Birisi buraya doğru geliyordu. Ben hızlıca müdürün odasını bulup anahtar alırsam iyi olur. Yukarı gelen olursa avlarız artık. Hih! Biri var lan. Dur. Şimdi onu orada indirirsem aşağı balkondan görenler olabilir. O yüzden. Ya hızlıca müdürün odasına kıvrılacağız. Aha geliyor, dur. İnşallah bu tarafa dönmez. İnşallah bu tarafa dönmez. Şu tarafa git. Şu tarafa git. Gelme gelme. Bakma bakma bakma. İndir bunu, tamam. Şu odanın bir tanesine kapatak bu adam, dur. Bunu nasıl tutacağız biz? Dur, cesedi sürükle. Dur, cesedi bırak. Şu tabancayı al. Şu kapıyı açsana be abicim sen. Şu kapıyı aç o zaman. Tamam, buraya bırakak biz bunu. Şimdi yukarı çıkan bukan olur şuradan. Merdiven, tam merdiven önünde öldürdük çünkü. Gel bakayım sen şuraya bir.
Plans for the weekend? Yeah. Wanna relax and watch television.
Sen gel bu odaya.
You bought a television?
Hitman'deymiş gibi hissettim bir an kendimi. Sen burada dur abicim.
I sure did. Yeah, those things cost as much as a car.
Kapıyı da kapatalım üstüne.
How the hell you afford it?
Müdürün odası şurası sanırım. Tamam.
Very to move back away.
Got to move back away
A few months back.
Director Office yazıyor
I have some
This is where the key should be.
zaten şurada.
cash. And you bought yourself a television with it.
Ee, anahtarlar da burada.
All right, here's the key. Now I gotta get to the safe.
Şimdi kasaya gidelim. Kasa nerede? Aşağı katta mı? Kasayı bul ve kartları çal. Kasa alt katta mı? Burada sanırım birileri var. Şurada biri var bak. Şurada biri var.
Haritada nerede o adam lan? Ha şurada oturuyor masada. Diğeri nerede bilmiyorum. Diğeri üst katta. Ha. Şimdi o balkona gelmeden acaba ben şunu halledebilir miyim? Ondan sonra bunu saklayacak yer lazım bir de. Ne oluyor lan? Lan lan adam kalktı. Adam geldi. Ne oluyor oğlum? Nasıl görmedi lan o beni? Gördü. Dur. Ne oluyor oğlum? O adam, adama bir şeyler oldu. Yukarıdaki çok sıkıntılı ya. Kasaya şuradan bir yerden gideceğim herhalde. Tamam. Cesedi görmedi sanırsam o. Hah, kapı parlıyormuş zaten. Tamam. Kimseye görünmedik. Kapıyı açalım. Kapıyı kapatalım. Kartlar nerede? Buradan mı? Pini oynat bakın. Pin ha şu köşedeydi pardon. Ulan biz buranın niye anahtarını aldık mı? Neyin anahtarını aldık biz? Buranın değil mi? Nereden burasını mı aldık? Tamam aç kasayı. Ee, etrafta başka şuraya ışık vuruyordu. Bir yere bakak bakayım bir de ne varmış. Boşuna ışık vurmazdı yoksa. Al abicim kartları hadi. Hızlı ol hadi abi hadi. Şimdi biri gelecek, ceset gözükecek. Kaç. Alarm mı çaldı? O ne lan, ne oluyor? Lan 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 ne oluyor oğlum? Hı? Vay anasını avradını ya. Biz neredeyiz? Şimdi anahtar aldık. Ta en aşağı aşağı git. Allahümme salli ala seyyidine ve nebine Muhammed. Dur ilk önce şu yukarıdaki adamı halledeceğim. Ben sonra videoyu devam ettireceğim. Hallettik ama aşağıdaki güvenliğe gidip öldürmedim niyeyse. Öyle bir şey e, neden yapmadım ben de bilmiyorum. Keşke gidip öldürseydim onu. Şimdi kaçacağız da nereden kaçacağımı gerçekten hiç bilmiyorum. Bak adam ayıktı. Adam direkt şuraya spawn oldu ya. Neyse tamam hallettik bunu. Çekip vuramıyoruz mu biz bunu? Tamam neyse hallettik. Kaç kaç kaç. Geldiğimiz yerden kaçalım. Kimse görmeden lan ne oluyor oğlum?
This is the Empire Bay Police Department. We have you surrounded. Come out with your hands up.
Oğlum neredesiniz?
If you do not surrender immediately, we will open fire.
Yalnız bu ses de aynı şey gibi. Küçük çocuklar çığlık atıyormuş gibi. Hadi hadi abicim. Hızlı bak, polisler çevirdi etrafımızı. Sen hala böyle yavaşa gidersen seninle oynayamayız ki. Polisler nerede acaba? Freddy'nin barına dön. Dönelim. Polisler şurada ama. Biz olduğumuzu tahmin edebilirler mi sizce? Şu an benim peşimde polis yok gibi sanki. Aynen kimse benim peşimde değil ya. Şuradan dikkat çekmeden gidersek. Abicim çekilir misin? İşim gücüm var. Bu kısmı da kırparım muhtemelen.
Freddy'nin barına da geldik. Şu az şurası hemen Freddy'nin barı. Az ilerisi değil, hemen dibimiz. Freddy'nin barı geldik. Verelim bakalım şimdi ne isteyecekler bizden. Gerçi artık paramızı verirler herhalde. O kadar aldık getirdik. Üst kattalar mı hala? Ne çabuk hallettik ya. Ben hızım. Al abicim, getirdim sana.
Well, how'd you make out?
İyi gitti, iyi al.
Things got out of hand. There's nothing I could do about it.
We had an agreement, remember? You only get a third of the money if there's any shooting. Uh, let's see what we got here.
Kimseye ateş etmedik abi. Boş yapma ya.
Ah, shit.
Here we go again.
Something wrong? You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
Bana ne oğlum, benim sorunum mu?
So, uh, what exactly does that mean?
It means they're gonna be fucking worthless. But wait. If you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them.
Şimdi de bunları satacağız.
You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed. You don't sell them in time, you get nothing.
Wait a minute, that wasn't our deal. You didn't say anything about any expiration dates.
Ya ha bu değildi oğlum. Bana ne son kullanma tarihinden ya.
Well, shit happens, doesn't it? Look, you pull this off, I won't forget it, trust me. Now get going. The faster you unload them, the more money you get.
Gel benim kafama sık diyor. Gel benim kafama sık diyor bu adam. Neyse koşmaya başlayak, gece yarısından önce hallet, e, halledek şu işi de. Allah'tan hızlı bir araba çaldım. Yanlışlıkla kaza eseri.
Okay, take care.
Yenisini çalarız ya. Tamir ettirmemiş bunu. Yenisini çalarız. Şimdi hemen şu dibimizde varmış bir tane. İşaretle şurayı. Tamam. Hemen şu dibimizdeyken satalım bir tane. Hadi canım, varış noktası harita radarda gözüküyormuş arkadaşlar. Eyvallah bu bilgi için. Saat kaç? Nerede gözüküyor saat? Saat nerede gözüküyor acaba? Aç lan kapıyı. Al şunu. Çabuk.
Listen, I got these extra gas stamps. You want them? They're yours. Cheap.
Al hadi.
Yeah, all right. I'm good with that.
All right, here you go. And keep your mouth shut about this, all right?
Bir dakika, bir şey deneyelim. Bir şey oluyordu sanırsam.
Sure thing, buddy.
Bir dakika.
It'll be our secret.
It better be.
Bir dakika, adama silah çeksem. Yok dur, neyle silah çekiyorduk lan biz? Neyse siktir. E, sanırsam bunu soyabiliyorduk da nasıl soyduğumuzu cidden unuttum.
See ya!
E, bundan sonrası hep aynısı ya zaten. Götür sat paranı al. Götür sat paranı al. Şunu da gidip gösteririm size, ondan sonra da e, gerisini keserim. Çünkü aynı şey yani. Aynı şeyi izleyerek canınızı sıkmak istemem. Bunu götür parayı al. Bunu götür parayı al şeklinde devam ediyor. Bunu da bir görün nasıl olduğunu, ondan sonra şey yaparız.
Lan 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 lan. Allah. Gitti vallahi. Az daha gidiyorduk. Ee, saatte kaç oldu? Kaçtı? Saat kaçta başladım hiç bilmiyorum ki. Gerçi yarım saatte olmamıştır ya daha. Toplasan yirmi dakika falan olmuştur. Çok sıkıntı değil. Bakın şöyle göstereyim hemen size. Şurada da süre sayıyor da kamerada benden gözükmüyor arkadaşlar. Onun için şey yapmayın, kusura bakmayın. Süre sayıyor şurada. Ama ben de göremiyorum yani. Siz de göremiyorsunuz, ben de göremiyorum.
Hey, uh, interested in buying some gas stamps?
Ama şurada süre var yani. Şu, tam benim arkamda.
Sure. Just keep this between you and me, all right?
No problem.
<clears throat>
Just make sure you do the same.
Sure. Sounds good to me.
Tamam, bu kadar. Gerisi bu arkadaşlar işte. Burada ben video kaydını keseyim. Hepsini dağıtayım dağıtabildiğimi, ondan sonra devam ederiz. altı tane benzinli altı tane şeyi sattıktan sonra John'un evine geri geldik. Ee, orayı böyle size izletip de canınızı sıkmak hiç istemedim açıkçası. Yani çok da önemli bir şey olmadı. Zaten orada tek tek önemli bir diyalog konuşma geçmedi. Buradan girmiyor muyduk oraya? Aynen, buradan giriyorduk eve de. Ee, hemen götürüp bırakalım. Pardon, götürüp bırakalım yani Joe'nun dairesine. Burası mıydı lan Joe'nun dairesi? Nereydi? Bir üst kat mıydı arkadaş? Ha, üst katta aynen, pardon. Joe'nun yanına gidip e, görevi bitirelim bakalım. Joe, hallettim lo. Neredesin? Şurada. Uyuyacağız mı? Aynen, uyuyacağız herhalde. Ah, sanırım da yarın, evet, dördüncü bölüm geldi. Murphy, Murphy Kanunu. Murphy diye okunuyordu sanırsam aynen. Little Italia on bir Şubat bin dokuz yüz kırk beş. Ah tanrım.
Oh, jeez.
Öküz gibi anırıyor lan. <laughs> Yarası koçum.
Look at this. Didn't know Joe could even write.
We got another job. Something really big.
Oo, büyük bir iş.
Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks.
Maymuncuk zaten her zaman yanımızda ve hazır bizim. O zaman bu büyük işse e, gene videonun süresini çok uzatır. O zaman biz bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde o büyük işe gideriz arkadaşlar. E, şuradan üstümüzü değiştirebiliyor muyduk? Giy bunları da. Tamam. E, bir sonraki bölüm arkadaşlar gidip o büyük iş neymiş ona bakalım. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve gelecek Mafia Definitive Edition videolarından da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.